Değerli izleyenler, şu anda ara yapımına başladık. Yani yeşil budak diye tabir ettiğimiz e, bağda aralama işlemine başladık. E, çünkü bu sene üzüm bazı asmalarda çok, bazılarında ise az. Ve biz kıştan çok fazla çubuk bırakmıştık. on üç çubuğa kadar bıraktığım oldu bu bağda. Ve üzümsüz e, kolların bağdan alınması gerekiyor. Ve bu işlemi nasıl yapıyoruz? E, bunları siz değerli izleyenlerimle paylaşacağım. Bu arada arkası baya bir yere filiz atılmış oluyor. E, arkayı da şöyle bir gösterelim. Evet, e, yerlerde baya bir filizimiz mevcut. Çünkü burada üzümsüz kolumuz çok fazla. E, bunun seyreltilmeye ihtiyacı var. Eğer seyreltilmezse aşırı gürlükten e, bu sefer şu üzümlere güç gitmiyor. Bu üzümlere güç gidebilmesi için üzümsüz kolların aradan çıkarılması gerekiyor. Aynı zamanda seneye bırakacağımız tabla çubuklarının e, güçlü bir şekilde gelmesi için de bu aralamanın mutlaka bu bahar ayında, yani bu e, açılış sürecinde mutlaka üzümler gözükten so- gözüktükten sonra yapılması gerekiyor. E, tabii nasıl yapılıyor? Bunları da siz değerli izleyenlerimle paylaşayım. Öncelikle biz çubukların uç tarafında tel üstünde e, olmuş üzümsüz olan bütün e, gözlerin hepsini, hemen hemen hepsini alıyoruz. E, buradaki mesela üzümsüz gözlerin tamamı bu şekilde alınmış. Özellikle orta bölgedeki şu filizleri ise üzümsüz olsa bile almıyoruz. Çünkü buradaki üzümsüz kollarımız bize tablo çubuğu oluşturacak. Biz sadece tel üstündekileri alarak e, bağda aralama yapmış oluyoruz. E, bir anlamda yeşil budağımızı yapmış oluyoruz. Evet. E, ablalarımız da yaparken siz değerli izleyenlerime e, göstereyim. Özellikle mesela şu çubuğun üst tarafında üzümsüz olan e, gözlerin tamamını aldık. Çünkü uç tarafa güç gittiğinde arka taraftaki e, kollar zayıf kalacaktır. Ve bizim tablo oluşturacağımız, kışın budakta kullanacağımız özellikle çubuklar zayıf kalacaktır. Biz bunun olmasını istemiyoruz. O yüzden e, asmanın gövdesindeki filizlerin daha güçlü gelmesini bu şekilde sağlamış oluyoruz. Ablacığım, ne kadar süredir bu işi yapıyorsunuz?
Bayağıdır yapıyoruz.
Bu sene ne zaman başladınız? Bir ay oldu mu?
Yok, bir hafta.
Bir haftalık ya. Bir hafta.
Bir hafta oldu.
Bir hafta oldu. Süper yoldan mı başladınız ilk, yoksa çekirdeksizden mi?
Yok yok, bundan.
Bundan başladık.
Evet.
Beyaz üzümden başladık.
Biz gitmedik.
Beyaz üzüm biz gitmedik. Ama şey,
Evet değerli izleyenlerim, süper yol normalde daha erken açıldığı için yirmi gün önce süper yol üzümleri bu şekilde aralama yapılmıştı.
evet.
Bu çekirdeksiz üzüm ise tam olarak bir haftadan beri bu şekilde aralama çalışması yapılıyor.
Hı, Ramazan için oldu.
Bizim bağımızda da şu anda tam kıvamına geldiği için biz tam zamanında şu anda bu aralamayı yaptırıyoruz. Bu çok kısa olduğunda üzümler kendini göstermiyor. Çok uzun olduğunda da biraz kapattığı için aralama zor oluyor. O yüzden tam bu seviyedeyken yapmak, yani kollar otuz santime geldiğinde veyahut da kırk santime geldiğinde yapmak daha güzel oluyor. Ve aralamayı yaptığımızda üzümler kendini net bir şekilde belli ediyor. Hem ilaçlarını güzel bir şekilde alacak üzümlerimiz, hem de e, ilerleyen süreçte güçlü kollarla güçlü üzümler ortaya çıkacak. Evet, diğer arkadaşlara da bakalım nasıl yapılmış. Yerde hemen hemen e, asma başına yirmi otuz tane filiz yere atılıyor hemen hemen. E, bayağı bir filizimiz atılıyor. Yine bizim bu bağımızda üzümümüz mevcut. E, yine üzümümüz var ama bazı bağlarda asma başına e, beş salkım bile üzüm yok. Hemen hemen şu asma gibi. Mesela bu asmada şu anda e, dört beş salkım var. E, gayet diğer e, şeyler, filizler ise üzümsüz. E, genelde asmalar bu şekilde bu sene ama e, bazı asmalarda da üzümler yüklü. Evet, bu şekilde üzümler hem üzüm kolları canlı bir şekilde gelecek alındıktan sonra, hem de aralama yaptığımızda kış e, budağında tablalarımızda şimdiden hazırlamış olacağız.
Çiftçiler istediği şeyi alamıyor. Emeğinin karşılığını alamıyor.
Evet.
Çiftçilerin hali zor.
Üzüm az olduğu için ablam bu sene biraz daha emeğinin karşılığını yine az alacaktır ama inşallah bereketiyle olsun.
Evet. Aynen. Aynen.
Evet, bizim burada üzümümüzün biraz e, normal olması çubuğu fazla bırakmamızdan. E, o yüzden aralama işini mutlaka yaptırıyoruz. Evet arkadaşlar, çalışma arkadaşlarımız sekiz kişi var bugün e, ve bağımızda bugün itibariyle aralamaya başladık. Bugünden sonra da bütün bağları bu şekilde aralamasını e, tamamlayacağız.
Bağ işleri zor işler.
Değerli izleyenlerim, özellikle iki bin yirmi dört yılında e, üzüm fazla olacak diye bekliyorduk. Ancak bu sene e, çekirdeksiz üzümde üzüm bizim Manisa Alaşehir bölgesinde ve Manisa Sarıgöl bölgesinde üzüm biraz daha az. Bazı bölgelerde e, dölümünde beş yüz kilo yaş üzüm anca kesilecektir. E, çok olan yerde de gayet güzel üzümler var. iki ton, üç ton üzümler kesilebilir.
Ancak genel itibariyle e, özellikle geçen sene e, çok olan yerlerde bu sene çok az. E, böyle üzümün az olduğu dönemde de özellikle aralama yapılmasını ben e, güçlü bir şekilde tavsiye ediyorum. Çünkü az üzümü e, salkımları uzatarak ve taneleri daha büyük büyüterek ve fazlalık kolları bağdan uzaklaştırarak daha güçlü salkımları e, alabiliyoruz. Ve bu güçlü salkımlarda e, bizim e, bu üzümün az olduğu dönemde bizi neb- bir nebze olsun kurtarıyor. O yüzden bu sene bağlarda üzüm az olduğu için ben aralamaya bir kat daha önem veriyorum. E, ve ara, aralamayı bütün bağlarda da yapmayı planlıyorum. Aynı zamanda bu sene pirnos hastalığı için de çok dikkat ediyoruz. İlaçlamaya özen gösteriyoruz. İlaçlamaları da aralıksız bir şekilde yapmaya devam edeceğiz. Değerli izleyenlerim, şu anda bir taraftan e, bağ komşuları da ilaçlama yapıyor bu arada. Pirnoz ilaçlaması. Çünkü geçtiğimiz günlerde yağmur yağmıştı. E, bu yağmurlar dolayısıyla da e, artık herkes ilaçlama yapmaya başladı. Değerli izleyenler, bir taraftan pirnozla mücadelede devam ediyor. Amcaoğlum Ramazan Türk de şu anda bağda pirnoz uygulaması için ilaçlama yapıyor. Özellikle pirnoz hastalığından korunmak için. Evet. Değerli izleyenlerim, ben Mustafa Türk, Gazeteci Çiftçi kanalımda üzüm yetiştiriciliği üzerine ve köydeki yaşantımla ilgili videolar çekmeye devam ediyorum. Şu anda ara çalışmamız devam ediyor ee, ve bütün bağları ara, yani aralamayı bitirene kadar da e, çalışma arkadaşlarıyla çalışmaya devam edeceğiz. Bayağı da yerler filiz oluyor. Çünkü bu sene ben kıştan çok fazla çubuk bırakmıştım. E, bu çubukların eseri olarak da üzümüm burada normal. Ee, siz de bu şekilde kıştan çok çubuk bırakarak eğer aşırı üzüm olursa da bunu yoldurma yöntemiyle de e, azaltabilirsiniz. Ben bunu tercih ediyorum. Şu anda da bundan memnunum. Şu anda iki bin yirmi dört yılı olarak da üzüm gayet az ancak e, benim bağlarımda fena değil. E, gayet güzel üzüm de var. Değerli izleyenlerim, bu ara yapılmazsa ne olur? E, bağ çok aşırı gür olduğu için ilaçlama içine asmanın işlemiyor. Aynı zamanda e, bağ çok kapalı olunca küllemedir, e, işte efendim pirnozdur. Bu çeşitli hastalıklar artık türemeye başlıyor. E, tabii biz bu hastalıkların olmasını istemiyoruz. E, ve bütün gücün de üzümlü filizlere, üzümlü kollara gitmesini istiyoruz. Bu çalışma kapsamında bugün yine çalışma arkadaşlarıyla yoğun bir şekilde e, bağda yeşil budak diye tabir ettiğimiz aralama çalışmasına devam ediyoruz. Değerli izleyenlerim, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.